Söylemek için.
Tam da onu soracaktım.
Evet,
Murat, soracağım soru kalmadı.
Tam da onu Tamam.
Yok, hemen şunu soracağım. Çok pardon, buyurun.
Ama Songül bir şey ekleyecekti. Çok özür dilerim. O şey.
Ya sen oradan devam etsene. <laughs> Hakikaten Songül söyle.
Tamam, sen devam et Songül.
Ben şunu söylemek istiyorum. Gişedeki filmlerden bahsedildi. Romantik komedilerden, aşk hikayelerinden. Bizim filmimiz de bundan çok uzak değil aslında. Aşkın erozyona uğramış hali var. Hayallerin erozyona uğramış hali var. İnsanlığın sınanması var. Buz gibi ama çok sıcak aynı zamanda da. Yani kendi içimize, kendi öz eleştirimizi yapmamız için ben iyi gişe yapacağını düşünüyorum. Demin eklemek istedim, söz kesmek istemedim.
Değil mi? Ben hiç yapımcılar kadar hani 500 bin
Karamsar değilim, evet.
Biz karamsar değiliz.
Ya karamsar değiliz ya.
düşüncesi, hayır 500
İtidallisiniz siz sadece.
Yani yapma Allah aşkına.
bin düşüncesi
Karamsar değiliz. Tabii ki seyredilsin.
Hayır, düşünce olarak değil. Yani bizim filmimizin gişesinin aslında 2 ile 3 ile çarpılması gerektiğini söylemek istiyorum.
kesinlikle doğru.
Kesinlikle.
Yani o normlarda değerlendirilmesi lazım. Çünkü tür olarak hem sizin de bahsettiğiniz gibi zor, dram olan ama aslında içinde aşk da olan, insani durumları, çeşitliliği gösteren bir film.
Oo, çok soğuk geldi.
O açıdan söyledim.
Murat.